Tired of boring case openings? Do you always get only cheap skins? The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins.
C S iki ya tam olarak tarihi söylenmiyor ama ben, e, ya Temmuz ya Ağustos'ta, hani Temmuz'un sonu veya Ağustos'un ortası çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Şubat majörü duyurdular. Daha önceki, bir önceki yayında da söyledim. İnsanların hani beş altı ay boyunca çalışabilmesi gerekiyor. Bir aylık, iki aylık hani yılbaşında falan çıkmaz yani. Bir iki aylık şeylerle oyuna sokmazlar. Yani insanların ekstra on beş saat mesai yapması gerekir her gün. Hani yapılır, yapılmayacak iş değil ama sıkıştırmaya gerek yok öyle bir şeye. O yüzden daha erken çıkması gerekiyor. Ya eli kulağında artık. Ama hangi gün çıkar, ne zaman çıkar bununla ilgili bir, e, bilgim yok. Hızlı adapte olabiliriz bence. Bir sorun yok. Çünkü tick rate muhabbetinden vesaire kaynaklı hem de ping olayında çok daha iyi şu anda. Daha düşük alıyoruz Türkiye'den. Her şey daha güzel gözüküyor. Ben zaten bireysel olarak biliyorsunuz ki ilk çıktığı günler üç ay boyunca oynadım ve yayınını vesaire yaptım. Yani o oyundan çok daha farklı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki geliştirmeler yapacaklar. Ama o oyunun o hali bile hani bir Türkiye'den bağlanan bir insan için, e, çok rahat ve smooth bir şekilde oynayabiliyordun. Sizle konuşuyorum aynı zamanda. Bak biri soruyordu wireless'ın şeyi ne diye. Aa bu işte. Ama, e, bil bakalım ne eksik, chat'i göremiyorum. O tabii ki birçok, e, yeni şeyler olacak, taktikler olacak baştan aşağı. Eski şu anda çalışan hiçbir şey çalışmaya da bilir. Oklardan patlama muhabbeti vesaire, hani nade atıyorsun ya içine. Özgür son roster change'lerden sonra tier bir buçuk takım sayısı iyice azaldı. Takımlar ya çok güçlendi ya çok zayıfladı. Orta direkt diyebileceğimiz takım sayısı epey az. İddialı takım sayısı da epey fazla. Bu sizi nasıl etkileyecek sence? Ya şöyle zaten hani, e, bunun etkisi birazcık hani C S G O'da. Onun, onun için yeni oyun çıktığı zaman hani daha oyun başında tier bir diye bir şey yok yani. Olmayacak. üç dört ay belki bir sene çalkantı olacak. Biri birinci olacak. Birincilikten pat diye düşecek saniyesinde. Ya sürekli böyle garip şeyler olacak. Çok a-, a-, hiç beklenmedik şampiyonlar olabilir. Beklenmedik transferler olabilir. Zaten başladı farkındaysanız beklenmedik transfer yapan, e, takımlar da var.